Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la ilme lana illa ma allamtana inneke entes semi'ul alim. Sallu ala seyyidina ve mevlana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bugünkü Edeb-ül Müfred, İmam Buhari'nin Edeb-ül Müfred sohbetleri kitabından İslam'da genel olarak musiki, yani şiir, musiki aletleri üzerine, düğünlerde musiki üzerine, bayramlarda musiki, raks, sahabelerin oynaması, karşılama töreni, sahabenin raksı, yolculuk türküleri caiz midir? Gaza ve cihat musikisi caiz midir? Güzel sesle Kur'an-ı Kerim okunması, Hazreti Peygamber'in sesi, Bürde kasidesi gibi bu konuları açmaya çalışacağız inşallah. Düğünlerde musiki, Peygamber aleyhissalatü vesselam anlatacağız. Sahabenin düğününe gitti ve orada güzel sesli insanlar kasideler, ilahiler okudular. Bayramlarda Peygamber aleyhissalatü vesselamın evine güzel sesli kız çocukları gelir, def çalır, ilahi söylerdi. Onu da anlatacağız inşallah. Rakıs, sahabelerin Peygamber Efendimizin onlara verdiği müjdeli haberler karşısında hareket etmeleri, Beni Erfide, Habeş'in, Habeşistanlı olan Beni Erfide kabilesinin mızraklarıyla ve ellerinde deri kalkanlarla Mescid-i Nebevi'de efendim kendilerine özge oyunlarını, hani bizde Türkiye'de kılıç kalkan ekibi vardır ya, onun gibi oynamalarının caiz olması üzerine, sonra yolculuk türküleri, gaza ve cihat türküleri musikisi, işte mesela bizim ülkemizde Yemen türküsü gibi, Güzel sesle Kur'an-ı Kerim okuma. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında birçok sahabe Kur'an-ı Kerim okumuştur. Useyd bin Hudeyr gibi, Abdullah İbni Mesud gibi. Hazreti Peygamber'in sesi ki burada anlatacağız. Her peygamber güzel sesli gönderilmiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şiir okuduğu Allahümme la ayşe illa ayşül ahire, onu anlatacağız. Ve Ka'b İbni Züheyre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında şiir okuduğu zaman, kaside, medhiye okuduğu zaman Efendimizin ona abasını, bürdesini e, hediye etmesi gibi Hırkayı Şerif diyoruz biz Türkiye'de buna. E, iki tane Hırkayı Şerif vardır Türkiye'de. İkisi de İstanbul'dadır. Biri Veysel Karani Hazretlerine Efendimizin hediye ettiği Hırkayı Şerif'tir. O malum kendi adıyla maruf Hırkayı Şerif Camisi'ndedir. Kâb İbni Züheyre de hediye ettiği Hırkayı Şerif de Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. Bu gibi konular üzerinde bugün duracağız inşallah. Çünkü Türkiye'de bazı fırkalar, bazı taifeler var. Kendi tarikatlarının meşrebi olmadığından, yapmadıklarından dolayı def çalmaya bile haram diyorlar. Def çalmaya bile haram diyorlar. Efendimizin huzurunda def çalındığını anlatacağız. Hatta öyle bir katı davranıyorlar ki defin içerisinde zil dediğimiz, hışhış dediğimiz şeylerin bile olması haramdır, haramdır diyorlar. Bugün kaynaklarıyla bunu açmaya çalışacağız inşallah. İslam muhitinde büyük bir alaka gören ve başta Müslim olmak üzere birçok tanınmış hadis alimi tarafından rivayet edilen bir hadiste şöyle denilmektedir. Allah güzeldir, güzeli sever.
Allah'ın güzel olması ve güzelliği sevmesi İslam cemiyetinde güzel sanatlara verilen değeri ve güzellik kavramı ile dini inançların nasıl kaynaştığını açıkça göstermektedir. Mücerret güzellik kavramını Allah'ın bir vasfı kabul etmek suretiyle güzellik anlayışını inançlarıyla mezceden İslamiyet'in prensip olarak güzel sanatlardan olan musikiyi reddettiğini söylemeye imkan yoktur. Gerçekten de Peygamber aleyhissalatü vesselam Mescid-i Nebevi'ye kürsü kurdurmuş, Hasan bin Sabit'i kürsüye çıkartmış, yüzlerce sahabenin huzurunda ona kasideler, methiyeler okutturmuştur. Böyle bir hüküm İslam mantığına aykırıdır. Kelam ve fıkıh usulü alimleri şu hususta ittifak etmişlerdir. Güzel olan Allah sadece güzel olan şeylerin yapılmasını emreder ve güzel olan Allah'ın emrettiği her şey güzeldir. Bu bağlamda bir hadisi şerif vardı. Onu söyleyelim ve konumuza girelim inşallah. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Bu hadisi okuyacağız inşallah. İnne minel beyani sihran. Konuşmada çok tesirat vardır. Ve inne mine şi'ri hikmeten. Şiirde hikmet vardır. Şiir dediğimiz şey şarkı, türkü, kasideler, ilahiler, bunları hepsini kapsayıcı bir şeydir. El-inşat ve simah. İslam'da şiir okuma ve simah dinleme. Kur'an-ı Kerim'den efendime söyleyeyim, Fatır suresi birinci ayette Yezidu fil halqi ma yeşâ'u innallâhe ala kulli şeyin kadir. Allah-u Teala kullarından dilediğine bazı şeyleri artı olarak verir. Allah-u Teala her şeye kadirdir ayetinde. Kale İbn Kesir. İbn Kesir şöyle diyor. Naklen anil İmam Zuhri ve İbn Cüreyc. O da İmam Zuhri'den, İbn Cüreyc'ten naklediyor. Yezidu fil halqi ma yeşâ'u, yani husnu savt. Allah dilediğine güzel ses verir. Rabbil Alemin güzel sesi vermiş. Sesi güzel olanları methetmiş.
Ravahu ani Zuhri el-Buhari fil Edebil Müfred. Zuhri İmam Buhari'den Edeb-ül Müfred'de bu hadisi rivayet etmiş. Kâlel Kurtubi fi tefsiril ayet. Kurtubi de bu Fatır Suresi birinci ayetin tefsirinde innehu hasenu savt, bu yezidu fil halqi ma yeşâ'u, Allah-u Teala dilediğine güzel sesi verir. Kema zekere İbn Kesir an Zuhri, İbn Kesir de bu şekilde Zuhri'den ne yapmış? Rivayet etmiş diye Kurtubi de tefsirine bu ayeti kerimenin tefsirini bu şekil almış. Hadis-i şeriflerden delile gelecek olur isek, yani bugünkü sohbetimiz biraz ilmi seviyede olacak. O yüzden e, kusura bakmayın. Ama bu çok önemli bir mesele olduğu için biz delilleriyle anlatmak zorunda kalıyoruz. Sen bir musiki aletini dinlediği zaman adam haram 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 diyor. Bir güzel şarkı İslami usullerde dinlediğin zaman haram diyor. Yani Yemen türküsünü dinlediğin zaman bunun nesi haram? Nesimi Hazretlerinin Ben Melamet Hırkası'nı dinlediğin zaman bunun nesi haram? Niyazi Mısri Hazretlerinin Erler Demine'yi dinlediğin zaman, Derman Arardım Derdime'yi dinlediğin zaman bunun nesi haram? Maalesef bazı insanlar kendi meşreplerine uymadığı için bunu haram kılıyorlar. Halbuki İmam Gazali, Abdülgani Nablusi gibi zatlar musikinin, musiki aletlerinin haram olduğunu, eşyada asıl olan mubah olduğunu, el eşey'un fil eşyai ibaha fıkıh kaidesi var. Eşyada asıl olan mubahlıktır. Senin onun kullanımına göre halallık veya haramlık arz eder. Bıçak insanı öldürürsen haramdır. Onunla domates doğrarsan, ekmek doğrarsan, yemek doğrarsan halaldır. Kullanıma göre değişir. Hazreti Enes'ten gelen rivayette, Arapçadır bunlar, ben Türkçesinden söyleyeceğim, konumuz çok uzamasın diye. Peygamber Efendimiz bir seferdeydi. Yanında da Enceşe isimli bir köle vardı. Enceşe'nin sesi çok güzel. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki Enceşe kasideler okumaya başladı. Kervanın önünde develer o şiiri dinleye dinleye Yol alıyorlar. O yorgunluğu üzerinden atıyorlardı. Sahabeler de öyle yapardı. Şimdi Hazreti Ömer'i anlatacağız inşallah. Efendimiz buyurdu ya Enceşe'te biraz yavaş, çok develeri zıplatma. Sen vazoyu, vazoları kıracaksın. Yani Enceşe isimli sahabe kasideler okuyor. Develer aşka gelmiş. Kadın sahabeler de devenin hürgücünde. Efendimiz onlara şefkatli ol. Kadınlar narindir. Biraz yavaş Enceşe diye Enceşe'ye Peygamber aleyhissalatü vesselam söyledi. Mesela bu konu üzerinde hida, hida sevk etmek, seferdeki insanı rahatlatmak diyor. Bu konunun içerisine Hafız İbn Hacer fi Şerh'il Buhari, İbn Hacer el-Eskalani İmam Buhari'nin Sahih Buhari'sinin üzerine yaptığı şerhte bu hadiste şunu diyor. Yani o güzel kardeşlerim kendi kafalarından konuşuyor. Biz kaynağıyla konuşacağız inşallah. İbn Hacer Buhari şerhinde diyor ki يَلْتَحِقُ بِالْحَدَاءِ هُنَا الْحِدَاءِ لِلْحَجِيجِ. Bu medih kasideler yolculukta okumakta hacıların da kervanına dahildir. Hacıların kervanında onları sevindirecek, ferahlatacak, yolun meşakkatini onların üzerinden atacak makamlı, Ras makamı, Hicaz makamı, Segah makamı kasideler okunmasında, ilahiler okunmasında, defle okunmasında hiçbir sakınca yoktur. Ki mesela diyelim ki haca giden, ümreye giden otobüsler, Gani Mevlam nasip etse, varsam ağlayı ağlayı, Medine'de Muhammed'i görsem ağlayı ağlayı gibi, ya da Kabe'nin yolları bölük bölüktür, benim yüreğim delik deliktir, dünya dedikleri bir gölgeliktir, canım Kabe varsam sana gibi ilahiler söyleyerek hacıları rahatlatmakta hiçbir sakınca yoktur diyor. Kabe'yi zikretmek, Arafat'ı zikretmek, Zemzem'i zikretmek gibi.
Ve neziru ma yuharridu ehlül cihad alel qital. Aynısı diyor savaş esnasında da efendime söyleyeyim mücahitleri aşka getirmek için okunulan kasidelerde de mehteranımızı kastediyor. Bunda hiçbir sakınca yoktur diyor. İşte mesela ey şanlı ordu, ey şanlı asker, Sultan Muzaffer, bir elde sancak, bir elde miğfer, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bunların okunulmasında mehteranla cihat, cihat kasideleri hiçbir sakınca yoktur diyor. Ve an Seyyidina Ebi Musa radıyallahu anhu ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle lehu. Bak devamında diyor ki Ebu Musa Eş'ariye Efendimiz buyurdu ki ya Ebu Musa, muhakkak ki sana Davud Aleyhisselam'ın sesinin güzelliğinden bir güzellik verilmiştir. Utite mizmaren min mezamiri Ali Davud. Davud Aleyhisselam'ın güzel sesinden sana lütfedilmiştir buyurdu. Hazreti Ayşe diyor ki üç ben şöyle buna da bakayım. Fethül Bari isimli kitaptan Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde, İmam Müslim'de, İbn Mace'de, Nesai'de geçen bir rivayette Hazreti Ayşe diyor ki benim yanıma Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi. Ve indi cariyetani tuganneyani bi ginayn Buaz. Buaz harbinde yapılan kahramanlık destanlarını anlatan kasideler okumaya başladılar. İşte bizim Yemen türküsü gibi. Resulullah yatağına uzandı ve yüzünü onlardan çevirdi. Onlar genç kızlardı demek ki. Hazreti Bekir girdi içeri. Hazreti Ayşe diyor, beni uyardı yapmayın gibi. Ve dedi ki şeytanın sesini mi Resulullah'ın yanında çıkarıyorsunuz? Yani sevmediğini kast etti. Mizmaretu şeytan dedi. Yani bu kötüdür, yanlıştır anlamında. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona döndü.
Hazreti Ebubekir'e baktı. Fekale da'huma. Bırak ya Ebu Bekir, onlara karışma dedi. Eğer gerçekten haram bir şey olsaydı, yanlış bir şey olsaydı, kahramanlık destanlarını anlatmak, savaş ayet, savaş türkülerini anlatmak, cihat eden insanların kahramanlıklarını anlatmak, şeriat sahibi Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir şeye müsaade etmesi mümkün değildi. Bilakis Hazreti Ebubekir engelledi. Şeriat sahibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam karışmaya Ebu Bekir dedi. Cariyeler devam etmeye başladı. Resulullah dönünce tekrar o tarafa ben işaret ettim onlara çıkın diye. Ve kâne yevmu idin, bayram günü, yel'abu Sudan biddarki vel harbi, Mescid-i Nebevi'nin içinde Sudanlılar ellerinde mızrakları Hazreti Vahşi gibi, kalkan, deriden kalkan, işte bizim Türkiye'de dediğim gibi bu nedir? Kılıç kalkan ekibinin oyunu gibi. Hani bizim herhalde Aydın tarafları, Aydın Efe'leri falan oynar ya, kılıç kılıçlarıyla, kalkanlarıyla. Onlar da mızrak ve kalkan, deriden kalkanlarıyla oynamaya başladılar. Ya ben sordum Efendimiz'e ya da Efendimiz dedi ki ya Ayşe, onlara bakmayı ister misin? Dedim evet ya Resulallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni arkasına aldı. Benim yanağım Resulullah'ın yanağındaydı. Sağ yanağı Resulullah'ın sol yanağında. Mescid-i Nebevi'de Efendimizin eviyle mescide açılan şöyle küçük bir pencere vardır. Hazreti Ayşe evin içinde, Resulullah pencereyi açtı. O da bakıyor, Hazreti Ayşe de yanağını Resulullah'ın yanağına dayandı. Ee, ve huve yekulu dunekum ya beni erfidetu. Ey beni Erfide, eğlencenize devam edin. Oynamaya devam edin. Ta ki ben yoruldum. Bana dedi ki yeter mi ya Ayşe? Ben onları seyrettim diyor. Dedim evet ya Resulallah. Döndü e, şeylere, Sudanlılara, tamam dedi, gidebilirsiniz. Yani bazıları var, hususen tarikat ehli olan insanlar.
Kendi meşreplerinde olmadığı için sadece ilmi kendileri sanki bildiklerini sanıyorlar. Çok sıkıştırıyorlar. İslam'ı çok soğuk gösteriyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında olsaydı bunlar da Resulullah'a karşı gelirlerdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'de oyun oynatıyor. Harbilerle, mızraklarla. Şimdi nasıl ki biz mesela ehli tarikat zikirlerinde vücut hareketi yapıyorlar. Biz memduhi diyoruz. Sema dönmek, memduhi oynamak, vücut hareketleri adam bilmeyen, dini bilmeyen, peygamberin hadisini, yolunu bilmeyenler dans diyor. Eğlence diyor. Düğün salonunda ne farkı var diyor. Doğru söylüyor. Dervişin fikri neyse zikri odur. Su içindekini sızdırır. O yorumu yapan insanlar, şarkı türküyü dinleyen insanlar, düğün salonlarını bilen insanlar Allah-u Teala'nın zikrinin yapılıp efendime söyleyeyim onun aşkıyla vücut hareketlerini yapmasını kendi zihniyetlerine göre düğün salonlarına benzetiyorlar, dansa benzetiyorlar. Hazreti Resulullah'ın mescidinde Habeşiler, e, Sudanlılar raks ettiler. Kılıç kalkan oyunu oynadılar. Amr İbni Şerit o da babasından diyor ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yani Şerit enşeddu Resulullah mi'etun ma fihi min kavli Ümmiyete İbn Ebi Selt. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Ümmiye İbn Selt'in beytlerinden, kasidelerinden olan yüz tane beyt okudum. Her okuduğumda bana diyordu hey hey zit, hay hey zit. Yani bizde de vardır. Mesela vay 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 deriz ya da maşallah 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 devam et devam et diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yüz beyt her beyt okuduğumda diyordu devam et devam et devam et.